Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu arkadaş tam olarak nereye doğru iniş yapıyor? Bir dakika. Oo, benim yanıma mı? Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Seni şöyle alalım. Oo, bunlar nereye gidiyor? Kardeşim öyle bir şey mümkün değil. Lan oğlum. Burada da birileri var. Ben uzaktakilerle uğraşıyorum ya. Bir dakika. Tamam. Oğlum hepsi gidiyor lan. Şu bayılttığımı oynayacağım artık. Onu kaldırmıştır diye düşünüyorum. Ya da oynamasam mı ya? O evlere kadar kaymıştır arkadaşlar. Şuradaki ejderhayı bir bitirelim mi artık? Lan. Ha, tamam bu botmuş. Ben de dedim bunlar silahlanıp bana basmaya mı geldi diye. Tamam güzel. Burayı temizledik. Şunları ver abi. Hala ben ses alıyorum. Tamam bunlar demek ki elemanların promosyonu arkadaşlar. O ne öyle? Seni bir alacağım botçuk. Oha lan, mermi gitmiyor bota. Öteki botçuk şu an ölmemekte çok diretiyor. Tamam. Şu evdeki arkadaşları da unutmayalım. Bir tane çok net bir headshot yedin he. Ulan öl artık ya. Şöyle geliyorum. Şimdi. Orada. Tamam. Gelsin bakalım bu tarafa. Arkadaşlar sıkıştık ya. Vallahi sıkıştık. Arkada durmuyordur inşallah. Şu bir. Kankam güzel bir bombam var sana.
Tamamdır. Çok iyi. Abi bir dakika. Sen şöyle şunu bir tutuyorsun. Haydi haydi şuraya geçtim. Lan bir bomba çıkmadı ya. M K'sı var onun da. Haydi bakayım. Bekliyorum seni. Oyu çok yedi. Çok yedi, çok yedi. Elinize kolunuza sağlık sizin. Güzel oyun be. Vallahi güzel oyun. Şu arkadaki bir an dedim hani arkalar bir şey yapar ama yapmadı. Kaçmayı tercih etti. İyi oynadık arkadaşlar. Şuradan ne var ne yok alalım. Sonra da buradan tüyelim. <laughs> Bir fight yerinde çok fazla durmayacaksın abi. Oho, önüm var ya şu an nasıl kastı inanamazsınız. Karşımda bir araba var. O araba deminden beri dolanıyor arkadaşlar. Bakın deminden beri dolanıyor. Şurada bir duracağım. Bir dakika. Üçü tak abi. Şu eşyatı bir ye. Onu da aldın değil mi? Peki güzel bir soru sorayım mı? Siz kime cover alıyordunuz? Şöyle daha sollu bir yer mi acaba? Bir yere bakıyordu ya bunlar aha. Oraya bir yaklaşalım dur. Görmediğim için şu an bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Allah, yakıt da bitti. Abi red zone'a ölmeyeyim ya. Bak. Sen geliyorsun be. Ben şu mantarı bir alabilir miyim? Bu da aşağı tarafa cover alıyor da. O sisin olduğu yere. Bak kankam dur. Dur dur dur. A M R var şu an. Şakası olmaz yemin ediyorum. Hemen lobiyi boylarız ha. Şöyle. Geçiyorum. Geçiyorum. Tamamdır. Tamam, yerini kestirdik arkadaşlar.
Kardeşim. Seni almam gerekiyor. Ama bayıldın şu an. Bayıldığın için acaba dedim A M R'liyi mi vurdum yoksa onun takım arkadaşını mı? Arkadan falan arabalar hareket ediyor. Ya arkadaşlar şu an bir tık sıkıntı, arabam falan da yok ya. Şu drop'taki arabaları bir alayım mı? Ben muhtemelen onu vurdum ya. Burada başka kimse yok arkadaşlar. Bir drop'a oynayacağım. Aha. Oğlum. Tamamdır. Kardeşime bak ya. O ne rahatlık öyle. E muhtemelen bu oradakilerin loot'unu almıştır zaten. Şuradaki sağlam meklerini alırız. Adam aramaya devam ederiz arkadaşlar. İyi de kasıyor ya. Vallahi iyi kasıyor. Önümde adam var. Adamı gördüm. Şöyle şuradaki şeyi bir alayım mı ben? Aynen burayı bir alalım. Bir baygın. Bir body shot. Hadi be. Hadi onu çekmem lazım. Çekersem çok iyi olur da. Göstermiyor arkadaşlar. Yine baygın. Ya öyle artık ya. Allah Allah. Ulan. Olur mu ya? Ne güzel rushlıyordum. Gazı almıştım ben. Göstermeyecek ki. Şöyle alana da gitmem lazım arkadaşlar benim. Onları açığa almak için burası iyi bir yer de. Elemanlar yok arkadaşlar. Arkadaki eleman hayatlarını kurtardı. Haberleri yok. Allah Allah. Kankam o nasıl bir hareket ya? O nasıl bir hareket? Bir alana girseydin keşke.
Ben bunun takımı arkadaşlarını bekleyeyim mi ya? Aha aha. Öl artık. Abi yok artık ya gerçekten. <laughs> Yok yani öndekinin ölmemesine şaşırdım. Hani adamı vurdum. Bir bakıyorum ben ölmüşüm. He, dağdan vurmuş. Neyse, eline koluna sağlık arkadaşın. Bence güzel tatlı bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır. Şöyle hasarımıza bakalım. on dokuz kill üç bin iki yüzlük bir hasar. Zaten hasardan da belli arkadaşlar. Gerçekten hani çatışması bol bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı, abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.